Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü üç yüz kırk altı noter kurasıyla dört yüz otuz dört sözlü sınavla toplam yedi yüz seksen işçi alımı yapacaktır ve başvurular da başladı. Bu videomuzda bu alımın detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar ilan gördüğünüz gibi burada yer almaktadır. İlk yoruma da bıraktım. on yedi Kasım'da başladı. yirmi bir Kasım saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Başvurular İşkur e-Şube'den olacaktır. Videomuzun sonunda başvuru nasıl yapılır onu görüntülü anlatım şeklinde anlatacağız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ilanı ilk yoruma bıraktım. Oradan yaş sınırına, K P S S şartına ve alım detaylarına ulaşabilirsiniz. İlanın altında kadro dağılımı var. Sözlü sınav usulüyle alım yapılacak yerlerden ve kadrolardan bahsedelim. iki yüz on beş demiryolu yol yapım, bakım ve onarım makinesi operatörü, elli demiryolu ve yardımcı iş makineleri operatörü, beş istasyon operasyon işçisi, yüz altmış dört tren teşkil işçisi. Burada şartlar K P S S'den en az altmış alınması gerekmektedir. Erkek olmak, otuz bir yaşından gün almamış olmak ve bölüm şartları yer almaktadır. Bunun altında da arkadaşlar noter huzurunda yapılacak kuradan bahsedilmektedir. Kura çekimi on altı Aralık saat onda yapılacaktır arkadaşlar. dört katı kadar aday yedek olarak belirlenecektir. Bunun kadro dağılımından bahsedelim. on mekanik vasıta tesis cihaz vinç operatörü, seksen demiryolu hattı bakım yardımcısı, on üç elektrikçi, on dokuz elektronik işçisi, iki inşaat işçisi, on dört kaynakçı, yirmi dokuz makine bakım ve onarımcısı, yirmi bir motor ve makina, yirmi altı tezgah operatörü, yetmiş iki raylı sistemler sinyalizasyon bakım ve onarımcısı, altmış yüksek gerilim trafo montaj işçisi. Gelelim görüntülü anlatım kısmına. İşkur e-şubeye giriyoruz. Ana sayfada iş arayan kısmından giriş yapıyoruz. E-Devlet ile giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra üst kısımda yer alan online işlemlere basıyoruz. Sonrasında iş arayan kısmı ve açık iş ilanları kısmına tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Arama sayfası geliyor. Buradan kamuyu seçiyoruz. Arama kısmına arkadaşlar T C D D yazmanız yeterlidir arkadaşlar. İlleri, ilçeleri yazmanıza gerek yoktur. Sonrasında altta sağ altta yer alan ara kısmına basıyoruz. İlanlar alta sıralanıyor. Burada gördüğünüz gibi ikametgah şartı varsa il geneli yazar. İkametgah şartı yoksa ülke geneli yazar arkadaşlar. Buradan kendinize uygun ilanı bulup tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. İstanbul için sadece başvuru yapabilir. Zaten burada ilanda yer alıyor. Hemen başvuru yapacağınız kadroyu seçiyoruz. Tıklıyoruz. Burada arkadaşlar detaylar yer alıyor. Bölüm şartı, başvuru şartları, Hepsi yer almaktadır. Sonrasında arkadaşlar en altta yer alan başvur kısmına basıp başvuru yapmanız yeterlidir. İşlem bu kadar basit. Evet arkadaşlar, ilanı ilk yoruma bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Başvurular İşkur e-Şube'den olacaktır. Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Atamalar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.